Merhabalar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün e, gördünüz mü arkadaşlar? Tabletime de iyi bak. Ha, sonra değiştirdim, pek onlara takmayın. Bugün e, kaldığım yerden devam etmeyeceğim. Gördüğünüz gibi Koenigsegg'im var. E, sonracı kim ne oluyor? Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bu arada arkadaşlar emekleriniz için sağ olun. Neden yorum yapmıyorsanız bilmiyorsun ama adamın dibisiniz. Arkadaşlar size onu söyleyeyim. Önceliklere öncelikle size büyük teşekkür sunuyoruz. Allah Allah. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Neyse arkadaşlar. Ee, kanalımın büyümesine bana destek olmak için like atıp kanala abone olmayı bir de yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarımız benim için acayip. Diğerlerinden daha değerli. Size o kadarını söyleyeyim. Diğerlerinden daha değerli. Bana sadece yorum yapın. Zaten adam olan abiler like atıp kanala abone olmuştur. Neyse arkadaşlar, bugünkü amacım istediğim arabalar almak. Evet, tekrardan söylüyorum. Yorum yapıp size istediğiniz arabaları söylemeyi unutmayın. Ben hileli oynadığım için hilede maalesef ki görevleri tamamla yok. Ama başlangıçta istediğim arabayı alabildiğim için ben de Koenigsegg'i seviyorum. Şöyle bir modifiyem var. Arkada orta parmak çeken kediler vardı ama <laughs> o pek şey olmamış. Ee, gözükmemiş. O yüzden kusuruma bakmayın. Ee, sizleri memnun olabilmek için elimden ne geliyorsa yapıyorum. Lütfen kanalıma like atmayı unutmayın. Benim, benim emeklerimden geri çevirmeyin. Evet. Ki ben de sizi kırmayayım, zaten kırmıyorum ama yorum yapmıyorsunuz. Arkadaşlar bu arada çok teşekkür ediyorum sizlere. Gerçekten beni desteklediğiniz için. Siz beni izledikçe bana ayrı bir gurur veriyor. Bu arada çok kötü zamanlamalarda atıyorum. Bir sabahın on ikisinde atıyorum. Bir gecenin birinde atıyorum. Ee, onlar düzelecek de. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Milli Eğitim Bakanlığı sınav yapıyor. Ben de okulda ve okuduğum bir çocuk olduğu için ee, şey yapmıyorum. Pek kanala videoya bakamıyorum. Ama eğer bu videoya güzel bir like gelirse, mesela beş like. Bakın beş like. Arkadaşlar şunu çok saçma buluyorum. Umarım bunu bakın iz, izlemeyin demiyorum. Şunu sadece çok saçma buluyorum. Arkadaşlar video on altı on yedi gö- görüntülenme alıyor. Ne like atan oluyor ne abone olan.
Arkadaşlar ben beni geri çevirmemek için kanala like atmayı unutmayın. Ee, söyleyeceklerim bu kadardı. Çok konuştuk. Ee, bir de size çok az video geliyor ama siz de bana eminim karşılığını veriyorsunuz. Adamsınız, kralsınız. Başka ben niye sürekli başka dedim? Neyse. Biraz bir tık hazırlıksız geldim. Aslında bayağı tık hazırlıksız geldim. O yüzden çok donmaya başladı. Bu arada arkadaşlar bu video üç like gelirse çaktırmayın. Bu video üç like gelirse Real Recic hileli serisine başlayacağız. Araba da kipkirli ya. Ben niye bunu yıkatmamışım ki? Neyse arkadaşlar. Zaten pislenecek burada. Burada çok güzel bir kondisyonim olduğunu söylemiş benim. Bu arada CAR Simulator videoları tutuluyor arkadaşlar. Zaten kanalda CAR Simulator videolarıyla başladım ki evet. Kanala CAR Simulator videolarıyla başladım. Arkadaşlar on abonem var. yirmi üç. Hatta arkadaşlar yine de siz abone olup özellikle de yorum yapmayı unutmayın ki sizin istediğiniz arabaları alabileyim. Araba da yüz otuz bir kilometre olmuş. Şansa bak. Bu arada arkadaşlar size tavsiyem, eğer hileli sürümünü bulursanız bulmuş olursunuz. Bu arada arkadaşlar daha bir sürü arkadaşlar bir tek hilesiz oyunum var. O da The Driving Zone oynayan. Onun zaten şeyini çekmiştim. Hmm, şeyini neydi videosunu. Gayet de güzel bir oyun. Ondan sonra Supra aldım falan falan filan derken onun da videosu gelmiyor. Çünkü CAR Simulator video, CAR Simulator iki ben de çok seviyorum. Bu arada neden güncellemede oynamıyorsun diye soran olursa güncelleme daha gelmedi. Ben de bir beta kullanıcısı olmadığım için oyun bana sonradan geliyor, sürekli bakıyorum. Bir de hileden kaynaklı da olabiliyor. Mesela benim e, Car Parking Multiplayer'e e, son gelen güncellemeyi indiremiyorum. O yüzden ona şöyle bir şey yapacağız. Yapacağım gerçi.
Şey yapacağım. E, sürümüyle yapacağım. Ama hilesine başka sürümle yapacağım. Öyle deneyeceğim. Çünkü e, Car Parking'e güncelleme çok büyük geldi. Car Simulator'a geldi. E, onun videolarını izledim. Çok güzel arabalar gelmiş. Volvo en, en çok dikkatimi çeken de şey oldu. Volvo oldu. E, o yüzden de eğer bu videoya, gerçi video ile alakası yok. Aha, kenar mahalle şükür. Bunu bitirdikten sonra istediğim arabaları alacağım. Sonra onları sizlerle beraber modifiye edeceğim. Videoları çok uzun yapmak istemiyorum ki sıkılmayın. Vıtıtıtıtı, vıtıtıtıtı. Oo. Bu arada size şu anda ses gelmiyor büyük ihtimalle, evet. Oo, yandaki e-tron da güzelmiş. Ama benim arabam daha güzel. Hadi bakayım. Ne ara beş kilometre yaptık? Vay canına. Aman tanrım. Neyse. Oo, bayağı arkada bayağı bir şey oldu. Ee, karışıklık. Öf, nasıl gidiyor ya. Bu arada bundan daha hızlı arabalar da var. Bu arada ise Veneno almayacağım. Lamborghini Veneno. Çok istenilirse alırım yorumlara gelenlerden. Çünkü neden biliyor musun? Hem arkadaşlar bu arada neden sustum diye sorarsanız orada bir ara ses gitti. O yüzden sustum, ben de konuşmak istemedim. Hem araba eski arkadaşlar. Hem de size nasıl anlatsam çirkin yani, sürekli oyunu hilesiz oynadığımız zamanlarda, yani ta iki bin on iki bin on yedi Samsung Note dört ile oynuyorduk. O zaman tabii bize Lada veriyorlardı. O zaman da oyunun hep o G T R Porsche'tu. İşte ilk o oynamaya başladığım zaman o bu arada güzel hızlanıyormuş. İlk oynamaya başladığım zamanlarda bize o Lada'yı veriyorlar. Biz onunla başlıyorduk. Onu hiç bitirebildik mi? Hayır. Sanırım bitirmiştik, evet. Son gelen güncellemede Civic'te bitirmiştik oyunu. Bu arada arkadaşlar oyunda en saçma. Ya ben niye bu kadar hızlı konu? Şey derler ya, erkekler çok hızlı konu değiştiriyor diye. Evet, o gerçek. Bir anda konu değiştirdim. Ee, arkadaşlar.
Son gelen güncellemede bitirmiştik. Hatta benim mavi şeyim vardı. C V'm. Oyun dondu. Where is you from? Niye donuyor? Arkadaşlar bu arada Real Racing üç hem hileli hem de normal sürümlü olduğu için altı virgül yirmi üç gigabayt ve benim tabletimde altmış dört gigabayt olduğu için bu tabletimi acayip zorluyor. Ama neyse, eğer like atıp abone olursanız cihazımı değiştirip, gerçi cihazımı değiştirmeye gerek yok, siz sadece şey yapın. Değil. Abone olup like atın zaten. Kral olan abilerimiz, ablamız, küçük kardeşlerimiz videoya like atıp abone olun. Bildirim zilini açın ki haberdar olursunuz. Şu anda sınav haftasındayız. Bildirimleri pek aç... Oo, üç yüz altmış. Bildirimleri pek açmanızı önermem. Ama açarsanız açın çünkü çok sık video yükleyemeyeceğim. Altı sürttü. Halbuki kaldırdım. Artık jantlarım çok şık. Rengi de çok şık. on dakikada üç tane görev bitirmişim. Vay vay vay. Şimdi hemen istediğim arabaların yanlarına gideceğim. İlk önce av yanlayarak gideceğim. O polis abi selamun aleyküm. Dur lan. Hayırdır lan o polis abiye. Woo! Ha. Neyse bunun taktiği var. Niye uğraşayım ki? Şimdi hemen gidip e, şimdi biz artık yarışçı ünvanı olduk. Ki olduk. O nasıl kelime lan? Gerçi cümle ne kelimesi? Ben bugün garibim. Neyse. Böyle yanında külüstür bir araba var da ne, neyse. Neyse ne. Neyse. Şimdi gidip hemen şeylerimizi yapalım. Ee, neydi, nedir onun ismi? İstediğim arabaları alayım. Bu arada spor garajım var. Kaybım var. Ben onu almayacağım. Bunu da almayacağım. Onlar sıkıcı arabalar. Ay, yeni bir araba yok gerçi, evet. Aa! Samurai var. Burada önceden bir araba daha vardı.
Arkadaşlar bunun ismi niye ara şeyin ee, şeyin ismini hatırlayan varsa yazabilir mi? Yorumlara da gerçi yazmıyorsun. Aga be. Neyse. Siz adam ve kral insanlar olduğunuz için ve Türkiye'de tek insanlar olduğunuz için videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Zaten krallar arabayı uçuruyorum. Bütün şeyleri almayacağım, garajları. Şu istediğim arabaları dizmekte zorlanabiliyorum. Ama yakıt az kalmış da neyse. Bu arabayla artık oynamayacağım. Gidip yeni arabamla oynayacağım. Ya sıfır kilometre internetsiz benzersiz. Şimdi buradan o Audi R S sekiz neydi lan? Ee, bir şey daha vardı, onu alacağım. Ondan önce Ur-, Lamborghini Urus'u alacağım. Sonra şuradan M beşi falan. Bir ara gaz. Çok değişik. Zaten içi de çok detaylı görünüyor. Bir grafiklere bakacağım. Ya da yüksek yapak, ne yapacağım? Yüksek yüksek ha. Hemen gidip şey. Bu arada arkadaşlar sislerde gıcık olduğum bir şey var. Hızlanıyorum. Etraf bulanıklaşıyor. Önümü göremeyip çarpıyorum. O şey gıcık olmuş. Şimdi gidip istediğim ikinci arabalara bir bakacağım. Toyota Supra'yı alacağım çünkü ben bu Toyota Supra hayranıyım. O yüzden Toyota Supra'lara aşırı bilgim var. Eğer siz de Toyota Supra ya çok şey yaptık. Eğer sadece CAR SİMİLATÖR videoları çekmemi istiyorsanız da yorumlarda beli. Hatta niye, niye yorum size yorum ki bir yazın yeter. Evet. Yorumlarda bir şimdi bir yazmayı unutmayın. Sadece bir yazın. Ben sadece onu istiyorum. Bu arada kanala yeni gelenler için hatırlatmamı yapayım. bin abonede Assetto Corsa E T S iki. Ha şu yaşta Assetto Corsa E T S iki oynayacağım. Koca az önce bir şey oldu ama pek çözemedim. Aşırı kasıyor, bir saniye. Oyundan mı? Hayır ya. Ne? Lan.
Ay ananı. Bir saniye. Şu anda acayip dondu. Hı. Orta yapacağım, pardon. Orta yapacağım maalesef. Ortada bir garipmiş lan. Neyse kapa şunu. Ya oyunun yarısı don donmalarla geçti ya. Çok özür dilerim arkadaşlar. Sadece bir yazın. Çünkü gördüğünüz gibi aşırı kasıyor. Arkadaşlar beni kurtarın lütfen. Sadece yorumlara bir yazın. Hayır, istemeyenler yazmayabilirsin. Of, üç yüz yetmiş Z'mi de alayım. Çok şık tasarımı yok. Aa, ne zannettiniz? Bunu da alsam. Bunu da alacağım. Ya. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Hayır, hayır, hayır. yüz otuz lira, yüz otuz dokuz lira doksan dokuz kuruş veremem. Yani yüz otuz dokuz lira. Buna göre şey yok. Kaç para yapıyor? yüz elli lira yapıyor. Güzel para. Arkadaşlar ben bu oyuna para verenleri anlamıyorum. Ama neyse. beş yüz abone olduğumda para harcayacağım. Bunu da belirtmeyi unutmayın. beş yüz abone para, bin abone E T S iki. Hadi bakayım. Ha, Corvette kadar saçma bir araba görmedim. Şimdi ben hileli oynuyorum. Hileyi nereden aldığını söylemeyeceğim. Sonuçta kanalın izlenmesi falan düşer. <laughs> O yüzden korkumdan zaten çok küçük bir kanalım. Ee, on üç görüntülenme var, on abonem var. Çok iyi gidiyoruz. Çok gurur duyuyorum. Garajım dolmuş. Gidip hemen Corvette C yedi ve kara garaj alacağım. Yine bunun oyunu. Of, çok güzel bir araba bu arada. Hem içinden hem dışından. Ha şükür. Da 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 da. Ana. A a a a a. Ta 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 ta. O ta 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 ta. Evet, gördüğünüz şu kocaman apartmanı satın alacağım. Hmm, kocaman lan gerçekten. Bakalım kaçıncı kata biz bu olacak. Sadece videolarını izledim, hiç benim olmadı bir milyon oy parasına. Ya.
Hemen inceleyeyim çünkü çok acayip merak ettim. Çalışma. Bakın beni tanıyor. Çalışma deyince çalışma. Bakalım yukarı nereye çıkacağız? Herhangi bir merdiven yok. Hmm. Zenginlik böyle bir şey ya. Ben sağdakinde. Aa. Şunlardan hangisi benim? Bu değil. Bu değil. Ha, kapısı açık. Çıkar. Oy, tele. Ya onun kablosuna falan dolanırlar. Televizyon açılıyor mu? Çık çık. Neyse. Buna T R T çocuk açacağım. <laughs> Burada küçük bir mutfağım. Ya buraya koymuş ananız. Ben ne okuyormuş? bin dokuz yüz seksen dört motor okuyormuş. Vay vay. Burada duşakabinim var. Duşakabin deyince aklıma Reynmen'in şarkısı geliyor. Bizde küvet yok, duşakabin. Oh yeah. Lan. Acaba burada nerede uyanacağız? Herhangi bir yatak odası yok. Neyse ben asansör. Bakın sağdan çık. Gerçi burası sol oluyor. Buradan çıkacağım o yüzden. Şöyle ben Corvette'im. Oo, çok şık duruyorsun bebek. Bunu direkt sarı yapacağım. Ama o da bir sonraki bölüme kalsın mı? Kalsın. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Durun lan, şurada şöyle bir poz vereyim. Daha havalı bir arabam yok mu? Videoyu havalı arabayla bitirmek istiyorum. Ya da aşırı pahalı bir araba. Daha meyve falan alacağız. Karizmatik bir araba. Koenigsegg var. Koenigsegg var. Oğlum o kadar araba aldım. Neyse bunu Corvette'le bitireceğim. Arkadaşlar. Ha. Ha nerede uyanmışız? Ya abi halının üstünde uyan. Aa. Where is you from? Ben bunu ilk defa. Ha, bilgisayarımız da buradaymış. Ben dedim. Ah. Şöyle videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Umarım beğensiniz. Videoyu beğen kanalıma görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.